Zübeyir Gündüzalp askerliğini yaptıktan sonra Konya'da PTT'de telgraf memuru olarak işe başlar. İşinde başarılı, çalışkan bir gençtir. Memuriyetten elde ettiği kazançla çeşitli ticari işler yapıp kısa zamanda ticarette de başarılı olur. Bunların yanında Konya'nın mahalli gazetelerinde edebi ve dini yazılar yazar. Yıl 1944. Zübeyir Gündüzalp, devamlı olarak namaz kıldığı Piri Mehmet Paşa Camii'nde Nur talebesi olan Rıfat Filizer ile tanışır. Kendisine ilk defa Küçük Sözler ve Gençlik Rehberi takdim edildiğinde, Zübeyir Gündüzalp, daha okuyacağı çok fazla roman ve felsefi kitap bulunduğunu, bunları bitirinceye kadar başka kitapla meşgul olamayacağını ifade eder. Bu durum 6 ay devam eder. Nihayet 6 ay sonra Gençlik Rehberini okur. Kendisi şöyle ifade ediyor. Kitabı aldım, geç vakte kadar okudum. Bu nasıl kitaptı? Hem anlamıyorum, hem anlıyorum. Anlamıyordum zira anladığımı ifade edemiyordum. Fakat içimde bir inkılap, ruhumda bir sükûn, kalbimde bir sürur, derin bir tesir duyuyordum der. Daha sonraları Konya'da Halıcı Sabri Efendi'nin dükkanının üst katında yapılan Risale-i Nur derslerine gitmeye başlar. Her gün iş çıkışı oraya giderek Risale-i Nur'ları okur ve kısa sürede hatmeder. 1946 yılında Emirdağ'a üstadı ziyarete gider. Zübeyir Gündüzalp üstad ile karşı karşıya geldiğinde bir titreme hali gelir ve hıçkıra hıçkıra ağlar. Uzun süre gözyaşlarını tutamaz. Üstad Keçeli neden ağlıyorsun der. 1948 senesinde Bediüzzaman Hazretleri Afyon hapishanesindeyken Zübeyir Gündüzalp tutuklanmak ve üstadının yanında olmak ister. Ancak bir türlü onu tutuklamıyorlar. Bu durum onu çok üzer. Bunun üzerine İsmet İnönü'ye telgraf çekerek kendini ihbar eder. Siz Nurcu diyorsunuz. Burada devletin resmi bir memuru var. O en büyük Nurcudur. Devrimler diyorsunuz. Devrimlerin temeline dinamit koyan bir PTT memuru var. Kimse ilgilenmiyor. Bu telgraftan sonra hemen tutuklanır ve arzusuna kavuşur. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri Zübeyir Gündüzalp'in hizmetteki yerini, "Zübeyir bana merhum biraderzadem Abdurrahman yerine verilmiştir" diye manevi ihtar aldım. Hakiki fedakar Zübeyir, en lüzumlu ve hizmete şiddetli ihtiyacın zamanında buraya imdada geldi şeklinde ifade eder. PTT memurluğunu bırakan Zübeyir Gündüzalp, hep üstadının yanında ve hizmetinde bulunur. Üstad Hazretlerinin ahirete irtihalinden sonra meşveret sistemini tesis etmiştir. Hizmeti meslek ve meşrep açısından şekillendirmiştir. Risale-i Nur Külliyatı'nın neşri, İttihat Mecmuası, Yeni Asya Gazetesi ve Yayınevinin kurulması gibi yayın faaliyetlerine öncülük etmiştir. İman hizmeti yolunda çileli ve meşakkatli ömrünü 2 Nisan 1971 tarihinde İstanbul'da Kirazlı Mescid'de Cuma günü tamamlayarak terhis tezkeresini almış olur. İstanbul Fatih Camii'nde 10 bini aşmış insanın kıldığı cenaze namazından sonra eller ve başlar üzerinde Eyüp Sultan Kabristanı'na defnedilir. Allah rahmet eylesin.